Merhaba canım arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bir önceki çanta videomun, yani burada görmüş olduğunuz çanta videomun hem devamı niteliğinde astarlamasını göstereceğim, hem de hiç bu çantayı örmemiş olanlar için yuvarlak çanta tabanı nasıl astarlanır bunu gösteriyor olacağım. Biliyorsunuz ki bu çantayı yaparken astarlamayı yapmakta acele ettim. Kapak kısmını sonradan diktim ve klipsi baştan içeriye takmam gerekiyordu ama astarlamada acele ettiğim için en sona kaldı. Ben de dedim ki benim yaptığım hatayı siz yapmayın. En baştan anlatıyor olayım ki rahat rahat ilerleyebilin. İlk önce bu çantayı yapan arkadaşlarım için söylüyorum. Çantanın yapımını tamamen bitirdikten sonra astarlamaya geçiş yapın.
Lila'ya uygun bir renk bulamadığım için açık tonlarda. Bundan sonra buna karar verdim. Çünkü diğer türlü elimde kumaş olmadığı için aynı renk tonlarında bir türlü astarlamayı gösteremiyorum. Şimdi bakın yuvarlak tabanlı çantalarda, şimdi çantamı şöyle güzelce düzeltiyorum. Kumaşımı bakın şu şekilde, dur bunu metreyle göstereyim.
Öncelikle ölçülerimizi doğru almalıyız. Bakın tam bu yuvarlağın çevresini hesapladığımda altmış iki santim geliyor. Ben ortalama birazdan göstereceğim ama dört hatta beş santim dikiş payı vereceğim. Bakın bu gövde için. Burası benim gövdem olmuş olacak.
Şimdi bunun haricinde bir de bakın şu yüksekliğimiz de önemli. Yüksekliğimiz de kaç santimdi? Tam on dokuz buçuk santim. Ağız kısmına iki kere içeriye katlayarak dikeceğim için
iki santimde bu yükseklik kısmına pay veriyor olacağım. Yani uzun bir dikdörtgen parça kesiyor olacağım. Siz kendi çantanıza göre ayarlamanızı yapın ve bunları mutlaka not alın.
Bakın tabanına geçiyorum. Şöyle getireyim. Taban kısmını da şu şekilde ölçtüğümde şöyle ölçelim. Bakın on altı buçuk santim gelmiş oluyor. Şu kesik çizgilerin olduğu yer.
iki santimde çapına pay veriyor olacağım dikiş için.
Bakın şöyle tencere kapaklarından yardım alabilirsiniz. Ben genel olarak bu şekilde yuvarlak taban çalışacaksam bu şekilde çalışıyorum. Çünkü hemen hemen her yapmış olduğum çanta tabanına Böyle tencere kapaklarım uyumlu oluyor. Biri olmasa biri mutlaka denk geliyor. Ona göre kesiyorum. Şimdi bakın. Tam denk geliyor zaten. Hatta şu kenarlarıyla kesince muhtemelen vereceğim pay kısmı da buraya eklenmiş olacak. Şimdi kesip geleceğim. Canım arkadaşlarım, ben kestiğim iki kumaş parçasının şablonunu bu şekilde çıkartarak sizlere göstermek istedim. Belki ekran resmi alıp e, daha net incelemek isterseniz diye. Çünkü sürekli geriye sardırmak da belki zor gelebilir. Bazen vaktimiz olmayabiliyor çünkü. Astar iç kısmına girecek. Bakın ben kestim astarımı. Sanki şurada bir dikiş oluşturmuşum gibi birer santim kenardan gelecek şekilde tuttum ellerimle. Şöyle iç tarafından bakıyorum. Bakın tam içine göre olmuş oldu. Yani küçük kalmıyor. Büyük de kalmıyor. Hemen dibinden dikiyor olacağım zaten. Şöyle dış kısmından da şöyle nasıl katlasak? Şöyle katlamadan göstermeye çalışayım. Bakın tam tabandan şöyle yukarıya bir parmak çıkıyor. İki kere içeriye katlayacağız demiştim. Zaten dikimimizi de birinci sık iğnenin hemen alt noktasından yapacağımız için tam istediğim ebatta olmuş oldu. Bu tarz yuvarlak çantaların astar kesimini yaparken tabanı göstereyim. Bakın tabandan birazcık büyük, şöyle birer santim dışta kalıyor. Bakın kıvrılıyor. Önemli olan birazcık dikiş payı vermeniz. Dikiş payı vermezseniz bakın büyüğü küçültebilirsiniz ama küçük olanı büyütemezsiniz. Tekrar kumaş kesmek zorunda kalabilirsiniz. Göstermeye çalışacağım ama ben iğneleme yaparak pek dikiş yapmıyorum. Astarınızı koydunuz. Siz iğneleyerek yapabilirsiniz. Bakın astarınızı koyduktan sonra şöyle uç uca getiriyorsunuz. Ben bu şekilde dikim yapmaya başlıyorum. Bütün çevresini şöyle döndüre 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 böyle dikiyorum. Bakın şu kenarlarda böyle minik minik pileler olabilir. Yuvarlak taban çalışıyoruz. Bu gayet normal. Çok içeriden dikerseniz ölçüyü küçültürsünüz. Eğer kumaşınızı fazla büyük kesmediyseniz. Ama benim gibi tam böyle tam gelecek şekilde kestiyseniz çok içeri kısma girdiğinizde bu şekilde bakın şuradan başlayıp bu şekilde şöyle dümdüz dikerek tam tur döndüreceksiniz. Masamın üstü bayağı karıştı. Kusura bakmayın canım arkadaşlarım. Bakın şimdi çantamın gövdesini saracak kısım burasıydı. Bakın ağzını iki kere katlayarak içeriye doğru kıvıracağım demiştim. Bakın Şimdi iki kere şöyle minik minik içeriye katladım çantamın ağız kısmını. Bu kısmı ütüledim ki rahatça dikişimi yapabileyim burayı yaparken. Şimdi yuvarlağım, yani taban kısmım burada. Dikişime başlayacağım. Fakat şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Bakın bu üst tarafla, yani astarın gövdesiyle tabanı birleştirirken aynı renk tonlarında bir ip kullanıyor olacağım. Bir de yan tarafını dikerken. Yani şöyle. Burayı bir yuvarlak gibi düşünün. Çantanın çevresi gibi. Burayı şu yanlarını dikerken bakın çantanın yan tarafı olmuş olacak burası. Burayı dikerken burayı da bu iple dikiyor olacağım. Fakat burada şöyle bir şey yapacağım. Ağız kısmını dikerken aynı renk tonlarında bir ipim var. Astarının çok sırıtmaması için bu iple şu kısma zikzak dikiş atıyor olacağım. Şimdi ilk önce bununla başlayacağız tabii ki. Bakın biraz önce gösterdiğim gibi şu kısım iç tarafında kalacak. Benim şu an çanta astarımın tersi düzü yok. İki tarafı da kullanılabilir bir şekilde. Ama tersi düzü olsaydı bakın şu şekilde gövdenin tersi bize bakarken tabanın düzü bize bakıyor olacak. Neden derseniz bakın. Şimdi şu şekilde dikeceğiz ve bu tarafı çantanın içinde kalacak, gözükmeyecek. Düz tarafları şöyle birbirine bakıyor olacak. Kumaşların düz tarafı birbirine bakıyor olacak. Şimdi tabanın da gövdenin de düzü birbirine bakıyor. Bunu tekrar ediyorum. Şimdi hemen bakın en kenara doğru gelen yerden şöyle iğnenin olduğu yere denk getiriyorum. Bu arada bakın gövdenin hemen birleşiminden dikmeyeceğim. Orada biraz şöyle bir parmak yer bırakacağım ki en sonda dikerken orayı rahat dikebileyim diye. Şimdi şöyle ayağımı oturtturdum. Bakın alttaki yuvarlağı net görmeniz önemli. Çok hızlı gitmeyin bu aşamada. Yavaş yavaş böyle yuvarlak yuvarlak şöyle hafif hafif döndüre döndüre gideceğiz. Yavaş yavaş gitmekte fayda var o yüzden. Burası bizim astarımızın ters yüzü olmuş olacak. Bakın ters yüzünden dikiyoruz. Şimdi ilk önce düz dikişle şöyle bir iki tur iğneyi batırıp çıkartacağım. Bakın bir iki tur batırıp çıkarttım. Geri tuşuna basıp düğümlenmesini sağlayacağım. Geri tuşuna bastım. Tekrar iki kere batırıp çıkarttım. Tamam, iğnem bakın gözüküyordur umarım. Şöyle şu an şurada dışarıda duruyor. Şimdi tam iğnem dışarıdayken, iğne içerideyken bunu yapmıyoruz. Zikzak dikişe aldım. Tam tur zikzak bir dikiş yapıyor olacağım.
Şimdi bu şekilde tam tur dikeceğim. En sonda yine şurada buraya gelene kadar şöyle bir parmak kaldığında bu kısmı dikmeyeceğim. Burayı zaten size gösteriyor olacağım. Şimdi bakın ben en sona geldim. Yuvarlağın en sonundayım. Şu gövdenin de en sonundayım. Ama burası ışıktan dolayı net gözükmüyor. Şöyle kapatayım bakın. Şimdi iğnem içeride, geri tuşuna basacağım. Bir iki kere geriye iğnemi dışarıya çıkarttım. Bakın burada şöyle göstereyim. Bakın burada zikzakta şu an şunu alacağım. Düz dikişe alacağım. Çünkü diğer türlü zikzakta orada ip görüntüsü çok oluyor. Astarın ters yüzünde de olsa o görüntüyü ben istemiyorum. Geri tuşuna bastım. Bir iki tur iğneyi içeriye alıp geri çıkartacağım. Evet, şu an bakın şöyle iğnem dışarıda. Ayağı kaldırdım. Şimdi kumaşımı buradan alıyorum. Bakın şu an yan tarafı dikilmedi. Şu kenarında hafif boşluk var. Bakın şuralarda minik pileler vermek zorunda kaldım. Çünkü tabanımı birazcık büyük kesmiştim hatırlıyorsanız ve söylemiştim. Şöyle en baştan bakın şuradan başlamıştım. Döndüre döndüre bakın şöyle döndüre döndüre tabana diktim. Şimdi bu yan tarafım açıkta. Bakın birer parmak burada dikiş payı bıraktım. Şöyle. Şimdi çantamı alıyorum. Çantamın içine bu astarı bir kere bir oturtturacağım. Şöyle bakın çantamın içine oturtturdum. Şöyle tutup baktığımda bakın gayet tam çantanın içine göre olmuş oluyor. Tabii ben şu an tam olarak düzeltemediğim için bakın şu açık olan kısmı bakıyorum şöyle tam kasma yapmayacak şekilde dikişimi nereden yapacağımı şu an ayarlıyorum. Bakın şöyle elimle esnettim. Buradaki şu tam tuttuğum yer, bakın şurada tutmuştum. Şöyle bir parmak yerim var. Buradan tam bir parmak şeklinde bırakarak dikiyor olacağım şuradan. Tam içine göre ayarlayarak dikerseniz astarla çantayı birleştirirken de hiçbir şekilde kasma, büzme yapmayacaktır. Şimdi astarı içinden çıkartıyorum. Bakın şu an hala astarımın ters tarafındayım. Şimdi buradan iki tarafı da şöyle güzelce eşitleyeceğim. Tam yuvarlak kısmında, taban kısmında şöyle biraz bakın şu en baştan dikmemiştik. Şimdi burayı dikme işimdeki sebep buydu. İç hacmine göre tam ölçüp burayı tam içine göre dikebilmekti. Şimdi hemen makinemi çekiyorum.
İpi iğneye taktım. Aynı şekilde oturtturdum. Şu an bir iki kere içeriye batırdım. Geri tuşuna bastım. Şimdi zik, bakın iğnem şöyle dışarıda. İğnem dışarıdayken zikzak dikişi alıyorum. Tam şu noktaya gelene kadar zik şuraya pardon. Tam buraya gelene kadar dümdüz zikzak bir dikiş atacağım. Burayı tam sabitledim. İğnemi şimdi buradan çıkartıyorum. Ayağı kaldırıyorum. Buradaki fazla ipi çekip şöyle burayı bir keseceğim ilk önce. Böyle. Bakın şimdi şu şekilde. Bakın şöyle tam tur zikzak bir şekilde diktim. Bakın hala dışarıdan dikiş yapıyorum. Şimdi bu zikzak diktiğimin hemen iç kısmından, çok dibinden. Şimdi düz dikişe aldım. Şöyle bakın. Düz dikişe aldım. Şimdi dediğim gibi şu zikzak kısmın hemen iç tarafından ipleri arkaya attım. Hizaladım. Şimdi düz bir dikiş atacağım. Başlangıç ve bitişlerde ipi her keseceğinizde mutlaka geri tuşu yapın, yoksa sökülme olabilir. Geri tuşuna bastım. Biraz geri yaptım. Şimdi dümdüz ileri. Bakın en sona geldiğimde mutlaka geri tuşuna basıyorum. Biraz geri yapıp bu şekilde bitiriyorum. İğnem dışarıda. Şimdi çektim. İpimi şöyle hemen bir keseyim. Aslında tabanımızın dikişi bitti. Sadece ağız kısmı kaldı. Şimdi ağız kısmını dikerken hangi astarı yapıyor olursanız olun mutlaka düz tarafından dikmeye çalışın. Bunun sebebine de gelecek olursak onu da hemen söyleyeyim. Düz, düz tarafından dikmemizdeki sebep makinenin içinden ip yağlı çıkabilir ve üst kısmında gözüküyor olabilir. Şimdi ben makineme hemen bakın şöyle mor ipimi takacağım. Ağız kısmında zikzak geçeceğiz demiştim. Buradaki zikzak geçişi bu mor iple yapacağım ki biraz daha bütünlük sağlasın. Çünkü aynı renk kumaşımız yoktu biliyorsunuz. Bakın tam dikişin, yan dikişin olduğu kısmı şöyle yine kapatalım burayı. Yan dikişin olduğu kısmı bakın buraya getiriyorum.
Şöyle şurayı bir oturtturayım, rahatça anlatabileyim. Dikişten hemen önce şöyle dikişten bir yarım santim ön taraftan başlıyor olacağım dikmeye. Şu an düz dikişte, bakın biraz önce ne yapmıştık? Birkaç tur batırmıştık, geri geri birkaç tur batırıp sonra zikzak dikişe geçmiştik. Şimdi aynı şekilde yapıyor olacağız. Şimdi düz dikişte makinemi çalıştırdım. Şimdi birkaç tur hemen içeriye batırıyorum. Geri alıyorum. Tekrar bir iki kere içeri batıracağım. Evet, bakın iğnem dışarıda, şöyle göstereyim. Zikzak dikişe aldım. Şimdi tam tur, bakın bu içeriye kıvırdığımız yer var ya, şu üst taraf. Burayı tam tur böyle zikzak bir dikiş geçiyor olacağız. Hızlanalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başlamış olduğum noktaya battım şu an. En bakın iğnem içeride. İğnemi yukarıya kaldırıyorum. Düz dikişe aldım. Geri tuşuna basıp burada bir iki kere düz dikiş yapıyor olacağım. Dediğim gibi bir iki kere geri tuşu yapacağım. Düz dikişte. Şöyle düz dikişle bitiriş yapacağım. Düğümlenmiş oldu şu an. İğnem dışarıda, ayağı kaldırdım. İpi çekiyorum. Şimdi ipimi kestim. Bakın şu şekilde göstereyim. Hatta şöyle göstersem daha güzel olacak. Bakın üst bitirişini bu şekilde yapmış oldum.
Bütün dikme işim bitti. Artık astarlamaya geçeceğim. Ama bundan önce şurada kalan fazla iplerimi kesiyor olacağım. Çantama dikerken moru kullanırsam e, muhtemelen minik minik de olsa bir gözükme yapacaktır. Ben bunu istemiyorum. O yüzden astarımı diktiğim renkte ip hazırlayacağım. Noktasından çıkartacağım. Bakın şöyle göstereyim. Umarım net gözüküyordur. Tam
Tam astarın en üst noktasından çıkartıyorum ipimi, iğnemi. Şimdi tam birleştirme noktasının olduğu yerden bakın tam birinci sık iğnenin hemen alt kısmından. Şimdi astardan çıkartıyorum. İlmeğe batıyorum. İlmekten çıkarttığım iğneyi tekrar astarın en üst noktasından çıkartıyorum ve arasında çok ciddi bir aralık bırakmıyorum. Bakın her seferinde astardan çıkartıyorum en üst noktasında. Hemen arkasına denk gelen bir ilmeğe batıyorum. Tekrar astardan çıkartacağım iğnemi. Bakın aralarında çok pay bırakmıyorum. Çok pay bırakmadığım ve gayet sıkı diktiğim için çantamda da bu ip, dikiş yaptığım ipim gözükmemiş olacak.
Hemen yan taraftaki bir ilmeğe batıyorum. Astarımın en üst noktasından çıkartıyorum. Bakın astardan çıkartıp ilmeğe batıyorum. İlmekten çıkarttığım tığı da astarın hemen en üst noktasından çıkartıyorum. Astarlama işim artık tamamen bitti. Bakın şöyle göstereyim. Olabildiğince güzel ve düzgün bir şekilde dikilmiş oldu şöyle. Evet. Mia Hanım da bizi ziyaret etti. Değil mi Mia'cığım? Evet, misafir geldi. Şöyle ölçeceğim. Bakın en geniş kısmı ağız kısmı. Ağız kısmı tam olarak bittiği zaman yirmi dokuz santim olmuş oldu. Yüksekliğini de yine ölçeyim. Bakın yüksekliğim de tam olarak yirmi bir buçuk santim geldi. Burada biraz çantamın içine neler sığıyor onu göstermek istiyorum. Bakın hala daha da çantamın içerisi genel olarak boş. Kulaklık, kitap, e, çok büyük bir kitap değildi bu. Küçükçe bir kitap ama daha büyüğünü de sığdırabilirsiniz. Ruhsat, e, küçük bir cüzdan kartlığım var. Parfüm, gözlük kutusu gibi minimal şeyler gayet rahat bir şekilde sığıyor. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir ve siz de çok rahat bir şekilde astarlamanızı yapmışsınızdır. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok ama çok önemli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.